Kalbiniz size fısıltılarla yardım çağrısı yapıyor olabilir ama siz bu sesi duymazdan geliyor musunuz? Günlerdir bitmek bilmeyen bir yorgunluk, merdiven çıkarken nefes nefese kalmak, ayakkabıya sığmayan şişmiş ayaklar, bunları yaşlandım artık, normal diye geçiştiriyorsanız çok ciddi bir hatanın eşiğinde olabilirsiniz. Çünkü bu şikayetler, kalbinizin düzgün çalışmadığını ve artık yardım istediğini gösteren sessiz ama ölümcül sinyaller olabilir. Kalp yetmezliği, birçok kişinin fark etmeden yaşadığı ama zamanla hayati risk oluşturan en tehlikeli rahatsızlıklardan biridir. Ve ne yazık ki en yaygın nedeni bu belirtilerin görmezden gelinmesidir. Bu videoyu izleyen herkesten ricam şu: videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü bu içerikler yalnızca bilgi vermiyor, hayat kurtarıyor. Belki siz bu belirtileri yaşamıyorsunuz ama anneniz, babanız, eşiniz ya da bir yakınınız bu sessiz tehlikeyle mücadele ediyor olabilir. Yorumlarda yaşadığınız belirtileri paylaşmanız, başkalarının kendini tanımasına yardım edebilir. Bu küçük desteklerle daha fazla insana ulaşabilir, erken teşhis için farkındalık yaratabiliriz. Unutmayın, bazen bir yorum bile hayat değiştirir. Bu videoda altmış yaş üstü bireylerde sık görülen ancak genellikle fark edilmeyen kalp yetmezliği belirtilerini tüm ayrıntılarıyla anlatacağız. Nefes darlığı, gece artan öksürük, yorgunluk, kilo alımı, mide bulantısı, baş dönmesi ve daha fazlası, hangi belirti ne anlama gelir, neden olur ve ne zaman doktora gidilmelidir, hepsini sade bir dille açıklayacağız. Üstelik yalnızca belirtileri değil, bu belirtilerin vücudun hangi sistemlerini tehdit ettiğini ve hangi durumlarda kalıcı hasarlara yol açabileceğini de anlatacağız. Çünkü bu işin sonunda sadece rahatsızlık değil, kalp durması, organ yetmezliği ve hatta ölüm gibi hayati tehlikeler var. Kalbiniz size uyarı veriyor olabilir. Bu sesi şimdi duyun, geç kalmadan, daha fazla zarar görmeden. İlk belirtimiz, nefes darlığı. Yaş ilerledikçe pek çok kişi nefes alıp verirken zorlanmaya başlar. Merdiven çıkarken, evde küçük bir işi halletmeye çalışırken ya da kısa bir mesafeyi yürürken bile nefes nefese kalma şikayeti sıkça duyulur. Çoğu kişi bu durumu yaşa bağlar ve önemsemez. Artık genç değiliz, normal der geçeriz. Oysa bu düşünce hayati bir yanılgıya neden olabilir. Çünkü kalp yetmezliği gibi ciddi bir durumun ilk ve en yaygın sinyallerinden biri nefes darlığıdır. Kalp, vücuda yeterince kan pompalayamadığında akciğerlerde sıvı birikimi başlar. Bu da nefes almayı zorlaştırır, kişiyi yavaşlatır ve yaşam kalitesini ciddi ölçüde düşürür.
Başlangıçta bu durum yalnızca hareket halindeyken kendini gösterir. Örneğin, eskiden rahatça çıktığınız iki kat merdiveni artık yarıda durarak çıkmaya başlamışsanız, bir market alışverişinden sonra poşetleri taşımak sizi yoruyorsa, bu sinyalleri göz ardı etmemelisiniz. Zaman içinde bu nefes darlığı istirahat halinde bile hissedilebilir. Bazı yaşlılar otururken ya da yemek yerken bile sanki hava yetmiyormuş gibi bir hisse kapılır. Özellikle gece uykuda düz yatmakta zorlananlar, sırt üstü yatınca göğsü sıkışanlar, bu durumu çoğu zaman fark etmeden farklı yollarla telafi eder. Yastıkları artırır, daha dik pozisyonda uyumaya başlar. Ama unutulmamalıdır ki bu bir çözüm değil, yalnızca ilerleyen bir sorunun geçici bir hafifletilmesidir. Bununla da kalmaz. Nefes darlığı bazı yaşlılarda gecenin bir vakti aniden uyanma, pencereyi açma, temiz hava alma isteğiyle kendini gösterir. Kişi yatakta doğrulmak, oturmak ya da derin derin nefes almak zorunda kalır. Bu tarz gece atakları kalbin sol tarafındaki zayıflığın işaretidir. Kimi bireylerde bu sorun kaygıya neden olur. Dışarı çıkma korkusu başlar, yürüyüşler kısıtlanır, hatta sosyal hayattan uzaklaşılır. Çünkü kişi sürekli olarak ya yine nefesim kesilirse korkusuyla yaşar. Bir süre sonra bu korku fiziksel belirtilerden daha çok zarar vermeye başlar. Hareketsizlik artar, kaslar zayıflar, dolaşım bozulur. Kalp zaten zorlanırken bu kısır döngü onu daha da yorar. Pek çok kişi yıllarca bu şikayeti taşır ama asla doktora söylemez. Bu yaştan sonra olacak o kadar diyerek kendini avutmaya çalışır. Fakat bu çok tehlikeli bir düşüncedir. Çünkü erken dönemde fark edilen kalp yetmezliği, doğru tedavi ve yaşam düzenlemeleriyle kontrol altına alınabilir. Ancak bu belirtiler göz ardı edilirse tablo ağırlaşır. Bu nedenle yaşlı bir birey olarak kendinize şunu sormanız gerekir. Daha önce kolayca yaptığım işleri şimdi neden bu kadar zorlanarak yapıyorum? Bu sorunun cevabı kalbinizde olabilir. Unutmayın, yaşlanmak nefes nefese kalmak anlamına gelmez. Yaşamın bu döneminde sağlığınıza göstereceğiniz her dikkat, ileride daha güçlü ve bağımsız kalmanızı sağlar. Eğer nefes darlığı gibi bir belirti fark ediyorsanız, bunu yalnızca yaşın getirdiği bir değişim olarak görmeyin. Belki de kalbiniz size sessizce yardım çağrısı yapıyordur. Ve bu çağrıyı zamanında duymak, hayat kurtarabilir. İkinci belirtimiz, bacaklarda ve ayak bileklerinde şişlik. Yaş ilerledikçe Akşam saatlerine doğru bacakların şişmesi, çorap izlerinin derinleşmesi ya da ayakkabıların dar gelmesi birçok kişi için olağan bir durum gibi görülür. Pek çok yaşlı birey bunu gün içinde fazla ayakta kalmaya, fazla tuz tüketmeye ya da yaşa bağlı dolaşım yavaşlığına bağlar. Ancak bu durumun sık tekrar etmesi, özellikle her iki bacağın simetrik biçimde şişmesi ve bastırıldığında ciltte çukur kalması aslında ciddi bir sağlık probleminin sessiz işareti olabilir. Kalp yetmezliği. Kalp, vücuda yeterince kan pompalayamadığında bu kan damarlarda göllenir ve yerçekiminin etkisiyle en alt bölgelerde birikmeye başlar. Bu da genellikle ayak bileklerinde ve alt bacaklarda ödem, yani sıvı birikimiyle kendini gösterir. İlk başta fark edilmesi zordur çünkü şişlikler sabah yoktur ama akşama doğru artar. Günlük koşuşturma ve yorgunlukla karıştırıldığından çoğu kişi bunu önemsemez. Oysa kalbin zorlandığını gösteren bu belirti tedavi edilmezse zamanla artar ve sadece estetik bir sorun olmaktan çıkar. Bu tür şişlikler zamanla yürümeyi zorlaştırır. Bazı yaşlılar farkında olmadan çorap giymekten kaçar, ayakkabılarını değiştirir, hatta evde terlikle yaşamaya başlar. Şişliğe bağlı ağırlık hissi gün boyu oturmak istemeye neden olur. Ancak hareketsizlik dolaşımı daha da yavaşlatır ve ödemin artmasına yol açar. Bu bir kısır döngü yaratır. Kalp zayıflar, sıvı birikir, hareket azalır ve durum daha da kötüleşir. Özellikle kişi aynı zamanda nefes darlığı ya da çabuk yorulma da yaşıyorsa, bu tablo kalp yetmezliğinin orta ya da ileri evresine işaret edebilir. Bazı bireylerde bu sıvı birikimi sadece ayak bileklerinde kalmaz. Dizlere, uyluklara, hatta karın içine kadar yayılabilir. Karında sıvı toplanması, şişlik hissi, sık idrara çıkma ya da az yemekle hemen doygunluk hissi gibi farklı şikayetlere neden olabilir. Hatta bazı hastalarda akciğer zarında da sıvı birikir ve bu da ciddi nefes darlığına, öksürüğe ya da gece uykudan uyanmalara yol açabilir. Tüm bu belirtiler bir arada görüldüğünde artık kalbin çok ciddi bir yük altında olduğu anlaşılır. Erken dönemde bu tür şişlikler kontrol altına alınabilir. Tuz kısıtlaması, sıvı dengesi takibi, bacakları yukarı kaldırarak dinlenme, düzenli egzersiz ve en önemlisi doktor kontrolünde uygun ilaç tedavisiyle ödem büyük ölçüde azaltılabilir. Ancak geç kalındığında tablo hızla ilerler. Kalp daha çok zorlanır, vücut dengesini kaybeder ve yaşam kalitesi dramatik şekilde düşer. Kısacası, yaşlandıkça ayak bileklerinizin gün içinde şiştiğini, çorap izlerinin derinleştiğini, yürürken ağırlık hissettiğinizi fark ediyorsanız, bunu yaşın getirdiği basit bir değişiklik olarak görmeyin. Bu kalbinizden gelen erken bir yardım çağrısı olabilir.
Zamanında fark edilirse hayatınızı kolaylaştırabilir, ihmal edilirse ciddi sonuçlar doğurabilir. Unutmayın, kalp vücudun motorudur ve motor zayıfladığında ilk sinyaller genellikle bacaklardan gelir. Üçüncü belirtimiz, gece sık idrara çıkma. Birçok yaşlı birey için geceleri bir ya da birkaç kez tuvalete kalkmak artık alışılmış bir durumdur. Hatta çoğu kişi bunu yaşla birlikte gelen doğal bir değişim olarak kabul eder. Kimisi prostatla ilgili olduğunu düşünür, kimisi gün içinde fazla sıvı tükettiğini zanneder. Ama aslında bu durumun ardında yatan neden çok daha derin ve ciddi olabilir. Kalp yetmezliği. Evet, gece boyunca tekrar tekrar tuvalete kalkma ihtiyacı, kalbin vücuttaki sıvı dengesini yeterince iyi yönetemediğinin sessiz bir işareti olabilir. Kalp yeterince güçlü şekilde kan pompalayamadığında özellikle bacaklar ve ayaklar gibi alt bölgelerde sıvı birikimi meydana gelir. Bu durum gün boyu fark edilmeden ilerler, çünkü yerçekimi bu sıvının vücutta alt bölgelere doğru çekilmesine neden olur. Ancak kişi akşam saatlerinde uzandığında bu sıvı yeniden dolaşıma karışır ve böbrekler daha fazla idrar üretmeye başlar. İşte bu yüzden kalp yetmezliği olan bireylerde gece sık idrara çıkma görülür. Bazı kişilerde bu belirti öylesine yoğun yaşanır ki her saat başı tuvalete kalkmak zorunda kalırlar ve kaliteli bir uyku uyuyamazlar. Bu sık idrara çıkma sadece rahatsız edici bir alışkanlık değildir. Aynı zamanda uyku düzenini alt üst eder. Gece uykusunun bölünmesi, vücudun tam anlamıyla dinlenmesini engeller. Sürekli uyanmak sadece fiziksel yorgunlukla değil, zihinsel tükenmişlikle de sonuçlanır. Uyandığınızda kendinizi yorgun, halsiz ve hatta bazen sersemlemiş hissedebilirsiniz. Ayrıca bu durum uzun vadede depresyon, unutkanlık, bağışıklık sisteminin zayıflaması gibi pek çok başka sağlık sorununu da tetikleyebilir. Bir başka risk ise gece kalkarken yaşanabilecek düşmelerdir. Özellikle yaşlı bireylerde gece ayağa kalkarken baş dönmesi, dengesizlik, tansiyon düşüklüğü gibi sorunlar ciddi kazalara, hatta kırıklara yol açabilir. Yine de en önemlisi, bu belirtiyi göz ardı etmenin kalp sağlığı açısından büyük risk taşımasıdır. Çünkü vücut, geceleri bu kadar sık idrara çıkarak kalbin yapamadığı işi telafi etmeye çalışır. Kalp görevini yerine getiremediğinde böbrekler devreye girer ama bu durum uzun vadede böbrekleri de zorlar. Dahası, böbreklerle kalp arasındaki bu dengesizlik zamanla her iki organın da sağlığını olumsuz etkileyebilir. Kısacası gece sık idrara çıkma yalnızca bir belirti değil, kalp ve böbrekler arasındaki işleyişin bozulduğunun habercisidir.
Bu nedenle eğer siz de her gece düzenli olarak tuvalete kalkıyorsanız, bunu basit bir alışkanlık ya da yaşlılık belirtisi olarak görmeyin. Özellikle bu durum son zamanlarda arttıysa, bacaklarda şişme, sabah yorgunluğu, nefes darlığı gibi başka belirtiler de eşlik ediyorsa, bir doktora görünmekte fayda vardır. Kalp yetmezliği, sinsice ilerleyen ama erken yakalandığında kontrol altına alınabilen bir rahatsızlıktır. Erken teşhis sayesinde hem uyku düzeninizi yeniden kazanabilir hem de kalbinizi gereksiz bir yükten kurtarabilirsiniz. Unutmayın, gece uykusu sadece dinlenmek için değil, vücudun kendini onarması ve toparlaması için de gereklidir. Bu değerli saatlerin tuvalet ihtiyacıyla bölünmesi, sadece yaşam kalitenizi değil, kalp sağlığınızı da tehdit edebilir. Bu yüzden gece sık idrara çıkma gibi görünen küçük belirtileri hafife almayın. Vücudunuzun size gönderdiği bu mesajları dikkate alın. Çünkü bazen en sessiz uyarılar, en ciddi sorunların habercisi olabilir. Dördüncü belirtimiz, çabuk yorulma ve halsizlik. Eskiden rahatlıkla yürüdüğünüz yolda artık birkaç adım attıktan sonra nefes nefese kalıyor musunuz? Merdiven çıkmak, evin içinde iş yapmak ya da market poşetlerini taşımak artık sizi beklediğinizden daha çok mu zorluyor? Hatta bazen hiçbir şey yapmasanız bile üzerinize çöken bir yorgunluk ve halsizlik hissiyle mi uyanıyorsunuz? Eğer bu sorulara içinizden evet diyorsanız, bu durumu yalnızca yaşlılığa bağlamak büyük bir hata olabilir. Çünkü bu tür çabuk yorulma, halsizlik ve enerjisizlik hissi, kalp yetmezliğinin en yaygın ve sinsi belirtilerinden biridir. Kalbiniz vücudun her yerine yeterli miktarda oksijen taşıyan kanı pompalamakla görevlidir. Ancak kalp yeterince güçlü çalışmadığında, kaslarınıza ve organlarınıza ulaşması gereken oksijenli kan azalmaya başlar. Bu da bedeninizin en temel işlevlerinde bile zorluk yaşamasına yol açar. Sabah kalktığınızda sanki hiç uyumamış gibiyim demenizin, gün içinde dinlenseniz bile yine de yorgun olmanızın nedeni tam olarak budur. Çünkü sorun vücutta değil, vücudu çalıştıran enerji sisteminde, yani kalptedir. Bu belirti bazen o kadar sinsi bir şekilde ilerler ki, kişi uzun süre farkına bile varmaz. Önceleri sadece hızlı yürürken yorulmaya başlarsınız, sonra günlük işlerde bile dinlenme ihtiyacı hissedersiniz. En sonunda ise basit hareketlerde bile gücüm kalmadı hissi ortaya çıkar. Bu durum hem fiziksel olarak sizi zorlar hem de psikolojik olarak kendinizi güçsüz ve çaresiz hissetmenize neden olabilir. Oysa bu bir yaşlılık hali değildir. Bu kalbin yardım çağrısıdır. Bazı kişiler bu durumu depresyonla karıştırabilir. Sürekli yorgunluk, hayattan zevk almama, bir şey yapma isteğinin azalması Bunların arkasında elbette duygusal nedenler de olabilir ama fiziksel bir rahatsızlık olan kalp yetmezliği de sıkça benzer tabloya yol açar. İşte bu yüzden özellikle altmış yaş üstü bireylerde bu tür halsizlik ve enerji kaybı yaşandığında kalp fonksiyonlarının da kontrol edilmesi büyük önem taşır. Çünkü sorun sadece kaslarınızda, kemiklerinizde ya da ruh halinizde değil, kalbinizde olabilir. Çok basit bir örnekle anlatmak gerekirse, vücudunuzu çalıştıran motor kalptir. Bu motor gücünü yitirirse, ne kadar dinlenirseniz, dinlenin eski enerjinize kavuşamazsınız. İstediğiniz kadar vitamin alın, bol bol uyuyun ya da beslenmenize dikkat edin, eğer kalbiniz gerektiği gibi çalışmıyorsa, vücudunuz da gücünü kaybeder. Bu nedenle özellikle son dönemde çabuk yorulmaya başladıysanız, bir işi tamamlamadan dinlenme ihtiyacı duyuyorsanız, hatta sabahları bile enerjisiz uyanıyorsanız, bunu görmezden gelmeyin. Kalp yetmezliği, erken teşhisle kontrol altına alınabilen bir hastalıktır. Ama geç kalındığında yaşam kalitenizi ciddi şekilde bozar. O yüzden bu yorgunluk hali size sadece yorgunluk gibi gelmesin. Belki de kalbiniz artık yardım istiyorum demeye çalışıyordur. Onun sesini duymak, sağlığınızı korumanın ilk adımıdır. Son belirtimiz, iştahsızlık ve mide doluluğu hissi. Yemek saatleri artık sizin için bir keyif olmaktan çıktıysa, önceden severek yediğiniz yemekler şimdi sizi itiyorsa ya da sofraya oturur, oturmaz birkaç lokmadan sonra midem doldu, devam edemem diyorsanız dikkat! Bu durum sadece mideyle ilgili olmayabilir. Birçok yaşlı birey bu tür değişiklikleri yaşlanmanın doğal bir parçası sanarak önemsemez. Ama az bilinen bu belirti, kalp yetmezliğinin sessiz ama önemli sinyallerinden biri olabilir. Kalp yeterince güçlü çalışmadığında sindirim sistemine yeterli kan gönderilemez. Bu da mide ve bağırsakların yavaşlamasına, sindirimde zorlanmaya ve yemek sonrası doluluk hissine neden olur. Aynı zamanda kalp yetmezliği, karın boşluğunda sıvı birikmesine yol açabilir. Bu sıvı birikimi, kişi farkında olmasa bile mideye baskı yaparak iştah kaybına ve mide bölgesinde rahatsızlığa neden olabilir. Yani çoğu zaman sadece midem rahatsız, bugün iştahım yok diyerek geçiştirilen bu durum, aslında kalbinizden gelen sessiz bir yardım çağrısı olabilir. Özellikle yaşlı bireylerde bu belirti kolayca gözden kaçar. Çünkü yaşla birlikte iştahın azalması olağan bir durum gibi kabul edilir. Oysa burada bahsettiğimiz birkaç günlük geçici bir iştahsızlık değil, haftalardır süren yemeklere karşı ilgisizlik, çabuk doyma ve mide doluluğu hissiyle kendini gösteren bir tablo. Hatta bazı kişilerde bu durum zamanla kilo kaybına, halsizliğe ve genel bir enerji düşüklüğüne yol açar.
Tüm bu belirtiler bir araya geldiğinde altında yatan nedenin sadece mideyle değil, kalbinizle ilgili olabileceği mutlaka göz önünde bulundurulmalıdır. Bu belirti özellikle dikkat edilmesi gereken bir noktadır. Çünkü mideyle ilgili şikayetler çoğu zaman göz ardı edilir. İnsanlar genellikle önce mide ilaçlarına yönelir, sonra yemek düzenlerini değiştirir ama çoğu kez esas kaynağa inmezler. Oysa kalp yetmezliği sadece nefes darlığı, yorgunluk ya da ayak şişmesiyle değil, sindirim sistemi üzerindeki bu sessiz etkileriyle de kendini gösterebilir. Üstelik bu gibi mide şikayetleri kalbin zayıfladığını gösteren ilk belirtilerden biri olabilir. Bu yüzden eğer son zamanlarda eskisi kadar yiyemiyorum, çabuk doyuyorum ya da yemek sonrası midem dolu gibi oluyor diyorsanız, bunu basit bir sindirim sorunu olarak görmeyin. Kalbinizin size söylemeye çalıştığı bir şey olabilir. Bu tür belirtiler zamanında fark edilip değerlendirilirse, kalp yetmezliği erken aşamada teşhis edilebilir ve tedaviye başlanabilir. Unutmayın, vücudunuzda meydana gelen her değişikliğin bir nedeni vardır ve bazen en küçük gibi görünen değişimler bile en büyük sağlık sorunlarının habercisi olabilir. Bu yüzden iştahsızlığı ve mide doluluğu hissini ciddiye almak, sağlığınızı korumanın önemli bir adımıdır. Bu videoda sizlerle birlikte kalp yetmezliğinin sık görülen ama genellikle gözden kaçan beş önemli belirtisini detaylıca ele aldık. Nefes darlığı, ayak ve bileklerde şişme, gece sık idrara çıkma, aşırı yorgunluk, iştahsızlık ve mide doluluğu hissi. Bu belirtiler her biri yaşla birlikte ortaya çıkan basit sorunlar gibi görünse de aslında kalbinizden gelen uyarılar olabilir. Erken fark edilip zamanında önlem alındığında kalp yetmezliğiyle daha sağlıklı ve kaliteli bir yaşam sürmek mümkün. Lütfen bu sinyalleri görmezden gelmeyin. Eğer bu bilgiler sizin için faydalı olduysa lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorum kısmında görüşlerinizi bizimle paylaşın. Özellikle bu belirtilerden herhangi birini yaşadıysanız veya çevrenizde yaşayan biri varsa yorumlarınız başkalarına da ışık tutabilir. Ve kanalımıza abone olarak sağlığınızı korumanıza yardımcı olacak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Unutmayın, küçük bir destekle daha fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı oluyorsunuz. Sağlığınız her şeyden önemli. Kalbiniz size sessizce sesleniyor olabilir. Onu duymak, anlamak ve gerekeni yapmak sizin elinizde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı, bilinçli ve mutlu bir yaşam için bizimle kalın.